Öncelikle selamünaleyküm.
Jeanne d'Arc had liberated Orleans and put the English army to flight.
Fransız seferine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Jeanne d'Arc'la Orleans'ı kurtarmıştık.
However, as the English retreated, they became an obstacle for Charles the Dauphin.
Ee, ünvan almıştık lan, ünvanın adını unuttum. Neyse.
He needed a clear path from Chinon to Reims, where he would be crowned king.
Çinon'da Kral Reims gitmek için açık bir yola ihtiyacı vardı. Bakalım biri kral ilan ediliyor.
Nearing the town of Patay, the English sought to regroup.
Kimdeyiz oğlum? İngilizler tekrar bir araya gelmenin yollarını aramış Patay'da ama Jeanne d'Arc ve Fransız ordusu üzerine gidiyormuş.
But Jeanne d'Arc and her French army were closing in.
Gidelim hocam. Patay Muharebesi bin dört yüz yirmi dokuz. Let's go. Ne diyor? Jeanne d'Arc'ın amansız takibiyle Loire Vadisi'nden kovalanan İngiliz kuvvetlerinin kalıntıları kuzeyin güvenli kollarına ulaşmak için kaçtı. Fransız ordusu Patay'da amaçlarına asla ulaşmamalarını sağlayabilirdi. Gidelim. Bakalım Fransız seferinde iki üç bölüm kaldı. Umarım istediğimiz gibi olur. Bu bölümlerin çözümünü zaten bulmuştuk. O yüzden çok zor geçmiyor bu Fransız seferi. Bakacağız, bakacağız. Let's go. Oyna diyelim. <clears throat> Loire Vadisi bin dört yüz yirmi dokuz.
Fleeing the Loire Valley, the English were on the run.
Evet, İngilizler kaçıyor, biz de kovalıyoruz. Moruk bu mu yani olay?
As they retreated northwards, a French vanguard was in close pursuit.
Öncü birliği yakın takipteydi. Ne yapacağız? İngilizleri mağlup et. Bu İngilizleri mi? Bu ellerle mi? Öncü değil mi lan bunlar?
Caught out of position, the French faced a surprise attack from the English rearguard.
Ananı Evet. Öyle davar gibi koştuğumuz için pusuya düştük. Ben hep beklemiyordum bunu. Bu şaşırttı.
A detachment of English archers blocked the road with palings, an effective measure against cavalry.
Bu hareket şaşırttı.
The French vanguard had to clear the road if they were to call in reinforcements.
Nasıl temizleyeceğiz lan yolu? Şşş. Kaçıralım onu. Şeye bakacağım. Bu Fransızlar normalde can yeniliyormuş da. O tarz bir muhabbet var mı? Yeniliyor mu lan? Hala on iki. Yeniliyor da lan, bunu beklerken insanın ömrü geçer ha. Böyle bakalım bu yolu nasıl açabiliriz? Yılan. Yılan yapacağız. Buradan dolanacağız. Dolanalım. Ya bu beklenmez. Bu ne? Daha yirmi can oldu. Bunu biraz hızlandırmaları lazım. Kazıklar süvarilere hasar verir. Biliyoruz hocam. Dümdüz girme diyor yani bana eşek gibi. Bu pusu ormanı kötü oldu. Hadi bak.
Puh, önce gibi. Şöyle dağınık dağıtalım da. Zaten okçu ulan oğlum. Kazıklara kafa atma kazıklara. Bu longbow kazıkları da, longbowman kazıkları da iyi yani.
With the road cleared, the French army could safely bring in reinforcements from nearby allies.
Onu da alalım. Şu hazinede dört yüz gold. Nice hocam. Yardım talep et. Okçu, şövalye. Yani şu an evet. Şöyle baktığımda benim kesinlikle okçuya ihtiyacım var.
The French army paid their ally and received a detachment of reinforcements.
Bu mu oğlum gelen okçu? Püh. Şöyle bir girelim bakalım ya. Bu kesinlikle okçuya ihtiyacım var. Bu mızrakları başka türlü alamayız. Bunlarla nasıl uğraşacağız bilmiyorum. Bakalım. Şuraları bir dızlamam lazım en kötü. Atlılar nerede lan? Ha, ormana girmişler oğlum. Hallederiz ya. On okçuyu da bunlar kıdemli mi? Lan bir de düz okçu. Adamın adamları nasıl? Kıdemli. Evet. Bizi tribe sokar.
Hearing the rallying cry of the English coming from the village of Saint Sigmund, the French were alerted to the enemy position.
Şunlara bir tık ateş edelim. Kaçalım. Şimdi kaçalım. Şu okçuları temizle. Tamam geri R. Bir tanesini şöyle bir yılanlamayı denesek mi? T C ve Manastır. Tamam ya, bunları dızlayıp okçu çağırabilirim. Bir tur daha okçu isteyeceğim. Güzel, güzel. Güzel. Kaçalım. Nerede o gelen okçular? Gel moruk. Yani oraya okçu olmadan çünkü biraz zor alırız. Çok fazla mızraklısı var. Longbow'un de var işin kötü yanı. Bakalım. Gel kardeşim buraya. Bunları da ikiye alayım da. Okçular için bak bu dizilişlere bakacaktım, unuttum. Bu dizilişler önemli rol oynuyor da. Tam oturtamadım ya. Yine çart mart bir şey yayınlandıysa bakarız oraya. Kendim deneyecek fırsatım da olmuyor. Yani genelde video çekeceğim zaman oynuyorum. Onun dışında uzun zamandır çarpışma girmiyorum. Buranın nedeni şey ya.
Şuradan dolanacağız mecbur. Bunlar da sözde mızraklara karşıylar. Bu mu oğlum yerleri? Tam işinizi yaptınız, çıkın. Tamam, şimdi pisliğe vuracağız oyunu. Pisliğe vuracağız. Başka çıkarımız yok. Yaklaştırmadan şöyle. İşin kötüsü bizim menzil de problem şeylere göre. Bu İngiliz uzun yaylılarına göre. Burada belki hikayeyi uzatıyorum ama bence böyle oynamak daha iyi. Yani dümdüz mevzuya girmektense. Şöyle vura vura. Vur moruk. Bir tık daha. İyi temizledik ha. Oğlum şu kaybımız mı var lan? Yok. Yalnız bayağı pis çıkıyoruz ya. Vallahi soğudum, oyundan soğudum. Demek ki iki tur atış yapabiliyormuşuz. Yapalım. Bir yiyip iki tur atış yapıyoruz. Word. Eğer. Bayağı da pisleştik burada ama. Ya longbow'lar varken yapamazdım bunu. Çünkü onların menzili daha uzun nispeten bizim okçularımıza göre. Bu menzil avantajı bizi çok geriye düşürürdü yani. Evet, saldılar buraya.
The French recaptured Saint Sigmund and prepared to rendezvous with Jeanne d'Arc.
Biraz salmamışlar. Tamam artık ya iki üç kişiler galiba. O şeyleri de gönderebilirim. Piyadeleri. Piyade diyorum, atlıları.
But a large English detachment had set up a blockade. So long as that force was in place, the French vanguard could not reach Jeanne.
La harbiden bitirin gari. Tam buradaki ablukayı mağlup ettik. Daha ne yapabiliriz? Patay yolundaki İngilizleri mağlup et. dört bin iki yüz altınımız var.
The French army saw a chance to bolster their numbers and sent payment to their ally in return for reinforcements.
Bir tür şövalye alalım. Oo, burada ne lazım olacak bize? Bayağı şövalye lazım olacak. Şöyle bir tur da atlı alalım. Şövalye gelince sekiz tane geliyor. Lan atlı gelince de on tane geliyor. Yani çok da değer miymiş bilmiyorum. Hadi koyun kesek.
E şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Yine pusu yiyebiliriz. O yüzden dikkatli gideceğim bu sefer. Yine bunları arkalayacağımız bir yer, yer bulmak lazım. Bu herifleri arkalamam gerekiyor. Çünkü bu kazıklar bize problem yaratır. Mancını önce o aradan çıkartmam gerekiyor. Ne oluyor lan? Hı, korktum yani. Abi bakayım şunları en azından temizlersem yetişene kadar bunlar. Tamam. Gel şimdi gel. Gel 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 gel. Bunları arkalamamız lazım. Abi üç tanesi için gitti. Kral şunları bir aradan çıkartın da gerisi kolay. Bir de şuna koş. Siz de şuna koşun. Siz de vurun hali. Hayır. Kazıkların oğlum kazıkların üzerinden geçmeyin. Allah'ın belaları. Bu parayı harcamak harcamamak istememiz bize pahalıya patlar mı? Patlayacak gibi. Şöyle yapalım. Oğlum çok okçusu var lan. Ben bu kadar beklemiyordum. Evet. Keşke toplu gideydik. Olur olur, hiç problem yok. Buradan dümdüz gireriz şimdi. Zaten pek bir şey kalmadı gibi bu adamların. Umarım vurdurmayız. Burada vurdurursak büyük tribe gireceğiz çünkü. Yani oraya ulaşmam için benim buradan geçen bilmem gerekiyor. Ne oluyor lan? Bak bir tane geri zekalı. Moruk şu girin ya. Halletmeniz lazım yani. Atlı ve su okçu atıyoruz. Ona rağmen bir fa... Oğlum bak yine kaza kafa. Aldın sen ikisini de oğlum. Salmasaydın lan. Kovalayalım.
With the English blockade destroyed, the French vanguard rejoiced at the arrival of Jeanne d'Arc and her troops.
Jeanne d'Arc da mı katıldı aramıza? Güzel bir save alıyor galiba. Aynen alsın. Bakalım şimdi ne isteyecek. Güzel.
With their rearguard eliminated, the remaining English forces would now seek to escape the valley through the town of Patay. Three enemy regiments were converging on the town along three main roads.
Şimdi güzel hocam. Ben şuradan ne çağırabiliyorum?
Jeanne had either to stop the regiments on the roads or race ahead to fortify Patay itself.
Şöyle ki önce bir gidip görmem lazım. Yani birimleri görmem lazım. Birimleri gördükçe hareket etmem lazım. Ona göre birim çağıracağım. bin iki yüzüm var. Burada çağıracağım birlik önem taşıyabilir. Pikeman de var. Bizim bir okçu, bir de piyade çağırmamız gerekiyor.
Je fais vos commandes.
O öncüm, öncüm varmış. Bu güzel, bu güzel. Böyle bir açılın bakayım ya. Şurayı falan bir keşfet diyeceğim. Burada falan belki bir şey vardır. Ne oluyor? Öncü. Ölebilirler, ölebilirler. Misal şurada bir orman var. Onun içinden geçecek misin? Springald var. Buradaki birlik sıkıntı. Buradaki birlik sıkıntı yaratacak bize. Şuraya doğru gel bakayım. Sen de burayı aç. Yok. Ne oluyor lan? Gidebilir orası değil mi? Evet, gidebilir. Problem yok. Okçusu çok. Burada. Ne yapıyorsunuz lan? Okçusu çok. Moruk. Şövalye değil mi bunlar? Tamam. Ama biri şöyle alayım. Olmadı. Niye? Şimdi birsiniz.
Fex. Commandement in continent. Compagnon.
Orada şurada bir toplayalım. Bu öncülerle bir yılan mılan bir şeyler deneriz. Böyle adamın beyzi... Lan!
Soyez prêts, compagnon.
Korktum. Patay'ın kontrolünü ele geçir. Geçiririz hocam. O da problem değil ya. Şuradan bir girebilirsem eğer.
Oyez si fait. Soyez.
Aa, bu Patay'a yürüyor lan bu birlik. Oo, acele etmemiz lazım moruk. Altınları dızla.
Fex perfect à l'arson. Command amand Fex.
Bir buraya. Buraya. Kraliyet şövalyesi çağıram. Gel. Şimdilik dörtte gel buraya.
Oyez les commandements. Les Couréours tous.
Biraz hızlı lan, siz çok ağırsınız.
Oğlum mesela siz buraya kadar gelmişken arkadakileri mi şey yapsanız? Şövalyeler de girdi değil mi? Aynen. Silahşörler. Gel buraya gel. Nice hocam. Tamam, şimdi buranın kontrolünü isteyelim. Oranın, buranın kontrolünü almak daha iyi asker basabileceğimiz anlamına geliyor. Zaten buranın kontrolünü alırsam buradan basarım askeri anasını satayım. Oradan uğraşmam gibi. Yes. dört yüz altın diyor. Şimdi bizim için öncelikli olan şey altın.
As the forces of the valiant Jeanne d'Arc entered the town, the people of Patay rallied to her cause.
Direkt altın upgrade'ini verelim. Sonra bir dakika hocam, kaydedilebilir. Kaydedilebilir. Şuradan eti bitirelim.
Commande présent.
bir, dört, iki, üç. Buraya. Buraya. Çıkan köylü de buraya. Köylü nereden gidiyor lan? üç, iki, bir. Gel. Gel, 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 gel. Sizin direkt buraya koşmanız lazım moruk. Şunu da bas da. Şunları bir hallet. Aynen. Backline'a ya işçi. Oo. Tam halletmemişler onu. O bir tık sıkıntı oldu. Tam moruk onu hallet. Size de şunu basalım. Siz de gelin. Tamam, bu orduyu da mağlup ettik. Burada hazine mi var lan? Aynen. Öncü. Bu öncüleri koşturalım. Bir tane şeyim olay değil ya.
Soyez prêts.
Çıkartabiliyoruz mu ya? Papaz. Papaz. Manastır yok. Rezillik. Ya en azından manastır yoksa şöyle bir şey yapabiliriz. Bu ne lan? Çıkan işçiyi kral. Bir tane şunu hatta bak, bu bizim çok işimize yarar. Yani ben bu adamlara gitmesem bile bu adamlar bana geliyor. Çok problem yok o yüzden. Hemen şunun W'sünü bir basalım. Canlara fullleyelim şurada. İşçilere buff'ı taşıma kapasitesi arttırmayı nereden veriyor? Neyse, boşta işçi nereye attım ticaret merkezine? Sen de gel hemen şuraya yardım et. Sonra gidersin. Elinde kazmayla koşma. Şöyle. Şöyle. Heh. Ver hocam bir birlik daha. Gel hocam.
Soyez Facebook.
Bunları da orada alayım. O da orada bozayım. Hepinizin buraya gelmesi lazım. Ama bunlara şey hemen verilmiş mi? Kıdemli mi bunlar? Kıdemli. Okçulara veriyoruz galiba. Verelim. Şu köprüyü koruyalım.
Alan.
Nerede o sonradan getirdiklerim? Sizi de dörde alayım gel.
Oyet les si sera.
Ya biraz zamanlamayı kötü yaptık gibi. Biri burada dursun. İki buraya gelsin. Siz böyle birsiniz oğlum. Siz de dörtsünüz ha. Lan buradan nehre geçemiyoruz mu? Geçemiyoruz. Go hocam. Şunun W arkaya yürüyün lan. Bunların Q'sunu tekrar basalım. Oo, oo, burada tost oluruz. Tost oluruz. Geri kaç, geri kaç. Geri kaç. Daha ne kadar kaçacağız? Nice hocam, koş.
Önce şunlar. Bir kısmınız burada kalabilirsiniz. Şunların ikisini bir halledelim. Tamam. Şimdi bir de buraya. Piyadelerin hepsi mefta oldu galiba. Problem yok, problem yok. Bir, bir tık, bir tık daha şövalye çağıralım. Hiç problem yok. Tamam, buraya gel. Yani acaba bu tarafta ne var? Sen nereye doğru vuruyorsun öyle lan? Evet, İngilizleri de mağlup ettik. Bir tane okçumuz kalmış. Bitti mi? Bayağı kısa bittiyse.
After an intense pursuit and a hard-fought battle, the French crushed the remaining English army, thwarting their desperate retreat.
Şiddetli bir kovalama ve sıkı bir savaştan sonra Fransızlar kalan İngiliz ordusunu ezerek çaresizce geri çekilmelerine engel oldular. Evet, biraz kısa sürdü.
Now the triumphant Jeanne d'Arc could safely lead Charles to Reims for his coronation as King of France.
Artık Muzaffer Jeanne d'Arc Charles'ı güvenle Fransa kralı olarak taç giyeceği Reims'e götürebilirdi. Reims. Nasıl okudu acaba? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.